Şu anda piramitlerin içine girmek için harekete geçtik. İçerisi çok sıcak olduğunu söylüyorlar. Piramidin içine giriyoruz. Şaka gibi eğilerek gireceğiz. Çünkü oldukça dar. Görüyorsunuz çekimlerimiz devam ediyor. Allah'ım bu ne? Evet. Şimdi otuz metre bu şekilde piramite giriş var. Ondan sonra düzleneceğiz arkadaşlar. Evet, gizli mezarlıktan cinler, hayaletler, ruhlar, her şey çıkabilir. Ve tekrar düzlüğe çıktık. Devam ediyoruz. Ve başardık arkadaşlar. Evet, şu anda düzledik. Tekrar mı? İnanmıyorum ya. Yine eğilerek otuz metre daha gideceğiz. Dikelemiyorsunuz. Maalesef bu şekilde yukarı çıkacaksınız. Mezarlığın gizli tapınaklarından, yollarından geçiyoruz, tünellerinden. Evet, gördüğünüz gibi çekimlerimizi yaptık. Çok zor şartlar altında. Vallahi nasıl bir mezarlık yapmışlar. Zamanında burayı nasıl yapmışlar, nasıl etmişler, daha tepelere bir şeyler gidiyor. Anlamış değilim. Evet, eğiliyoruz tekrardan. Eğilerek otuz metre aşağı ineceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Çıkışa doğru gidiyoruz. Ve bizim Kadir'le Tea and Egypt'in Kahire ayaklarınızın altında. Gördüğünüz gibi şöyle. Belki şu şarkıyı söylerim. Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar Batı'nın güzelleri. Evet arkadaşlar, Radyo K olarak Tea and bizim Kadir'le Egypt'in Mısır gezimizi bu şahane piramitle sonlandırıyoruz. Arkamdan geçen deveyi de görüyorsunuz. Polis geziyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar. Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar.